Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Eyfel Kulesi'ne çıkıp atlayarak para kazanma oyunundayız yine. Bugün daha da coşacağız. Öncekinden daha fazla coşacağız. O zaman başlayalım. Şimdi benim petlerimden bayağı var. Bakın bu Rainbow Pet var. Çok iyi gerçekten. Şimdi kanatlara gelelim. Benim kanatlarım beyaz Aurora kanatları, hızı 130, bir sonrakininki 180, 120k istiyor. Bugün onu almaya çalışacağız. 10K'm var benim. O zaman başlayalım. Bu ne kadarmış? Kaç Robux? 99 Robux mu? 500 de olabilir, tam göremiyorum. Hadi başlayalım. Çok hızlı gidiyoruz gerçekten. Bakalım şu yandaki Bacon'a yetişebilecek miyiz? Ben bugün kulenin tepesine çıkar mıyım bilmiyorum. Sezon 1'e bakalım. Yetişeceğiz Bacon'a. Bu serverda prolar yok galiba bu sefer. Önceki videoda bayağı prolar vardı. 4K oldu. Yorulmaya başladım. Bacon'ı geçelim de. Geçtik. Köpek balığı aldım. Bakalım. Çanta. Oo, bu da mı? Dur. En iyi sakın diyeceğim. Ha, en iyisi bunlarmış. Doğru. 10K yapıp ineceğim. Bir sonraki kanatta belki çıkabiliriz en yukarı. Hadi 10K olsun. Neyse. Atladım artık. Uhu.
Dans ediyor bizimki. 20K mı oldu? Ben biraz kasıp geleyim o zaman. Arkadaşlar bu arada 20K'lık yumurta açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Hadi. Uuu, iyi bu arada. Şimdi başka paramız kalmadı. Bir dakika. Çanta. <gasps> Çarpı 160 veriyor. Çok iyi. En iyi takın diyeceğim. En iyi petim bu. Hadi o zaman bir de bununla bir tur deneyelim. Sonra ben kasmaya devam edeyim. Oo, bayağı hızlandırdı. Belki bununla çıkabiliriz ya. Çıkmayı deneyeceğim. Baksanıza param 2 dakikada 10.000 oldu. 20.000'de falan yorulurum herhalde bu gidişle. Ücretsiz ne veriyor? 100 para. Tamam, çok iyi. 22.000 ne geldim? Hala yorulmadım. 30.000'de mi yorulacağım? Eskiden 1000'de yoruluyordum ya. Hala yorulmuyorum. Çok iyi bu pet. İyi ki 20K'lıktan açmışım. Hala yoruluyorsun diye uyarı çıkmadı. Bekliyorum. Ha, çıktı sonunda. 50K gitti ama. Çok kolaylaştırdı bu işimi. Tamam, atlıyorum artık. 70K olsun. Atladım. Sonraki tur sadece 50K yapsak yetiyor. Tamam, o zaman hemen yapıp geleyim. Arkadaşlar 130K oldu şimdi. Yeni kanadımı alıyorum. Aldım. Oo, bayağı iyi. Siber. Bu. Oo, şu aradaki farka bakın. 180 hızı, 260, bunu da alacağım. Bir dakika. 10.000 param kaldı. Şu 20 binlikten açacağım. Acaba böyle Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkabilir miyim deneyeceğim. Ha, bu arada her zaman söylediğim şeyi unuttum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın, benim için kanala abone olmanız çok daha önemli. Ama like de atarsanız sevinirim. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi param biriksin. Bir tane daha açacağım o yumurtadan. Bu petler çok işe yaradı. İyi ki açmışım. Hiç pişman olmadım.
Yorulmadım bakın hala. Bu kanat. Tamam. 70 kaldı. Dur 80K'ya zorlayacağım. Hatta 100K'ya zorlayacağım. Arkadaşlar 97K oldu. Bayağı yavaşladık ama. Acaba bir dakika. Çıkamam değil mi ben en yukarı? Artık sonraki kanatta yukarı çıkarız diye düşünüyorum. Dur sonraki kanat kaç para istiyordu? 260. Tamam açacağım birkaç tane yumurta. Pet çıkar belki. Zaten pet çıkacak da. Tavşan çıktı ya. Hadi ne olur güzel bir şey çıksın. Ya neden tavşan çıkıp duruyor bana? Of. Hadi kaplan ver. Ne olur kaplan ver ya. Tavşan. Yok. Açmayacağım ben. Bir de şans şeyim var. Kaplanın şansım olmadan açtım. Aha kaplan. Tamam bir tane daha ver. Ne olur bir tane daha ver. Hadi. Çim elf. Hadi ne olur bir tane daha kaplan ver. Tavşan çıktı. Tamam bu kadar yeterli mi? Tamam bir tane daha açalım. Çim elf çıktı. Bir dakika. Çanta. En iyi takın. Aa, çim elf de iyiymiş. 40 katı veriyor. Artık çıkarız diye düşünüyorum. Ha, 200 para verdi. Tamam çıkacağımı düşünüyorum. Çıkabilirim diye düşünüyorum. Hadi o zaman çıkalım. Arkadaşlar 145K'da yorulmaya başladım. En tepeye çıkar mıyım bilmiyorum. Hala hızlı gidiyor o zaman. Şu kızı geçeceğim gibi görünüyor. 200K. Hadi. Evet 200K oldu. 220K olsun atlayacağım. Oo, çocuğun gözlerine bakın. Atladım. Tam 220K'da.
Artık son çıkış. Diğer kanada geçmek için. Bir 30K yapsam yeter herhalde ya. 50K yapayım da garantiye girsin. Aa, dur, spinimiz var galiba. Evet. Ne olur o pet çıksın. Ah be. Kız şurada kaldı bu arada. Aşağı inmiyor. Tamam, atlayabiliriz. Çok bile yaptık. Ve alıyorum artık kanadımı. Kanatçı. Ne? 580K mı istiyor? Ben 260K istiyor diye biliyordum. Neyse hemen kasıp geleyim. Arkadaşlar bakalım artık paramız yetiyor mu? Ya hala mı yetmiyor? Tamam, bu arada şansa takviyesi yaptım. 10 dakikalık. Takviye çıktıktan sonra full şans alacağız. Tamam, şimdi bir 70K yapalım yeter. Hatta. Şimdi bak gidelim bakalım. Ve aldım. 360 bunun hızı, benimkinin 260. Çok iyi bu arada. Mük. Şimdi bayağı hızlı gidiyor. Şimdi para kasmam lazım. Sandık açacağım. Arkadaşlar yorulmaya başladım bu arada ama bakın yana bitirebilirim. Bitireceğim. Çok az kaldı. Aa, kulenin tepesi göründü. Demek kız öyle yürüyormuş. Kulenin tepesine çıktım. Hadi. İşte bu. Çıktım. Çıktım. Kulenin tepesindeyim. Dur, buradan aşağı bakabiliyor muyuz?
Yok, bakamıyoruz. Bu neymiş? Konuş. Bu kule o kadar yüksek ki tırmanmak beni bitkinleştirdi. Burayı da mı yaptın? Tanıştığıma çok sevindim. İşte sana bir hatıra. Devam et. Aa, kurabiye verdi. Bir wins alıyorum. Ve aldım. Şimdi bir dakika. Şimdi bana zıplama arkadaşı gelmiş olması lazım. Eyfel Kulesi'nden giriş. Minik adam büyük hayaller Avrupa'yı yönetmeye çalıştı. Şapkasını unuttu mu? Bu adamdan bahsediyor galiba da. Aşağıya atladığımda gelecek mi acaba benimle? Oo, çok hızlı düştüm. Zıplama arkadaşı. Gelmedi. Nasıl alınıyor ki bu? Kaç kadar istiyor bu arada? 2 milyon mu? Tamam, şansımızı kullanalım o zaman. Dur, üçlü açabiliyor muyuz? Hadi. Tavşan çıktı. Çok paramız var, açabiliriz. Panda çıktı, iyi. Çimelf çıktı. Kaplandan daha yüksek bir şey ver ya, ne olur. Ama oyun daha bitmedi. Tavşan. Neden tavşan veriyor ki ya? Hadi kaplan ver. Panda verdi. Bir dakika. Çanta. Panda 81 katını veriyormuş. En iyi takın diyorum. Artık daha da hızlı gidebilirim. 300 para verdi. Şimdi bir dakika. Başka dünyaya ışınlanabiliyor muyuz? Işınlanma. Aa, 10 tane galibiyet istiyor. Tamam, yaparız. Bu dünyada biraz daha kalacağım ama.
Ben biraz daha kasıp geleyim. Arkadaşlar yeniden yukarıya geldim. Bir dakika. Önce size şunu göstereceğim. Bakın kız şurada. Hiç kanadı olmadan yürüye yürüye gelmiş kız. Maşallah. Bakın. Burada bunu buldum. Kuleye hazırım ve eşyaları ele geçirmek için atış saati yaklaşıyor. Bakın benim oldu. Aha. O da mı petmiş? Tamam, bir wins daha alalım. Paramızı da alalım aşağı atlayıp. Aha, o da benimle atlıyor. Bir wins daha alalım. Arkadaşlar şimdi bir pet açtım. Bakın ne verdi. Uçan ejderha verdi. 320 katı veriyor. En iyileri takın dedim. Çok iyi. Bayağı iyi. Siz de bunun için bir like atarsınız. Aa, benim param 1 milyon olmuş. Kanatçıdan yeni kanat. Aa, 2 milyon mu? Şunu açacağım bir de. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bismillah. Korkmuş kedi ne ya? Oo! Bir dakika. 2000 katını veriyor. En iyileri takın dedim. Tamam, şimdi bunlarla coşma zamanı. İyi izleyin. Uf, çok hızlı. Açtığım iyi olmuş onu. İlk başta kötü geldi ama sonradan güzel oldu. Arkadaşlar bakın ne kadar para birikti. 2 milyon oluyor. Hadi inşallah 2 milyon olur. Olabilir bu arada 2 milyon. Çantada ne var ya? Bir dakika.
Ha, büyüttüm bu tavşanı. Ama 24 katı veriyor. Çok değil. 2 milyon oldu. İnanmıyorum. Devam edeceğiz mi? 3 milyon. Aldım. Bir dakika, sonraki kanat 13 milyon mu? Bir dakika, bu kanatlar çok iyi. Bir de bunlarla deneyeceğim. Of, uçuyorum uçuyorum. Parama bakın. İyice prolaştık bu oyunda. Şimdi yukarıya çıkmasını bekleyelim. 1 milyon oldu bile para. İnşallah 3 milyona kadar ulaşır. Bu sefer çok hızlı çıktık. 2 milyon. Ücretsiz ödülümüz geldi bu arada. Ya 2 elmas. Bir tane daha wins aldık. Şimdi ise atlıyoruz. Uhu. Bir dakika. Bu paralarla 1 milyonluk şeyden açacağım ve videoyu bitireceğim artık. Ne çıkıyor? Mühürler ne? Hadi efsanevi bir şey gelsin. Ya nadir çıktı. Rainbow gelsin bu sefer. Ne olur Rainbow gelsin. Hadi. Of. Paramız kalmadı artık, açacak. En iyi takın diyorum. Ne? Bu iyi mi o kadar? Bunlar artık çöp kaldı. Tamam, çok iyi ilerledik. Ben sonraki videoya kadar 10 olurum. Yani sonraki videoda 10 oluruz. 10 kazanma. Ve diğer wordleri de yaparız. Bakalım kaç word var. Bu video bayağı uzadı bu arada.
Bir sürü dünya var bu arada. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.